Bugün size en kolay bir şekilde nasıl köpek çizilir onu göstereceğim. En kolay köpek çizimini göstereceğim size. İsterseniz hemen başlayalım çizime. Hadi bakalım. Buraya çiziminizi bekliyorum arkadaşlar. Çizin bakalım. Çizdiyseniz böyle kulaklar yapıyoruz. Burası köpeğin kafası olacak. Şu kulağı birazcık küçük yapmış olabilirim, onu sormayın. Şöyle gözlerini yapıyoruz şimdi de. İki tane yuvarlak çiziyoruz. Daha sonra da şöyle şöyle. Bunları niye çizdim sormayın çünkü iki gözünü de aynı böyle yapacağız. Siz bunu yaparsınız. Bakın şöyle çizgiler. Bakın şöyle yapıyorsunuz. De şöyle. Tamam, ben buraya bir yap. Şimdi arkadaşlar burayı iyi izleyin. Çünkü burayı kaçırabilirsiniz. Burası burnu. Burnun içini tamamen siyah boyayacağız. Ben ki birazcık düzenlemiş olabilirim. Bekleyin. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle şöyle yapıyoruz. Evet. Şöyle şuradan dilini yapacağız. Şöyle şu ortadan başlıyor. Bitti. Ama daha bitmedi. Durun bir dakika. Daha bunun vücudunu çizeceğiz. Arkadaşlar şimdi şunun vücudunu yapacağız. Şöyle bakın. Aa, kedi geldi. Kedicik gider misin lütfen? Bakın kedi burada. Selamlar kedicik arkadaşlarımıza. Neyse arkadaşlar şöyle bakın daha bitmedi. Bunun kuyruğunu yapacağız. Şimdi ellerini yapacağız. Kedi nereye gidiyor onu bilmiyorum. Şöyle patilerini falan filan. Böyle. En kolay köpek çizimi. Belki tam olmamıştır ama yine de çizmeye çalıştım. Elimden geleni yaptım. İzlediğiniz için teşekkürler.